Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sizlerin karşısında tarotla karşınızdayım siz değerli izleyenlerim. Bugün böyle biraz değişiklik olsun istedim. Sürekli kahve falı, yıldızname haricinde tarotumuza da biraz böyle öne çıkarmak istedim. Niyetinizi, dileğinizi tutun arkadaşlar. Ben sizler için böyle seçip yorumlamaya çalışacağım. Duru görü hislerimle kartlarımızdan yola çıkarak. Hadi bakalım, sizler niyetinizi, dileğinizi tuttuysanız ben de böyle tüm izleyenlerime, tüm abonelerime, izleyenlerime özel güzel bir tarot falı hazırladım sizlerle izleyenlerim. Neyse halimiz o çıksın falımız. Fala inanmıyoruz, falsız da kalmıyoruz. Ben neticede böyle bir enerji okuyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde birer nebze de olsa aydınlatacağım arkadaşlar. Kolektifin en yüksek hayrına olsun ve bugün böyle duru görü enerjim sizlere neler söyleyecek. Kanalıma abone olun ki totemlerime dahil olun. Hadi bakalım. Şöyle bir deste olarak ayırmak istiyorum arkadaşlar. Ben biraz farklı öğrendiğim için farklı bakacağım. Şöyle bir. O aslan adamımız var. Değnek şövalyesi ters geldi. İçinizde arkadaşlar bir konuda böyle askıya aldığınız bir durum var. Ya 9 gün, 9 hafta siz değerli izleyenler bir şey sizin içinizde ukde kalmış, boğazınızı düğümlemiş. Bu böyle 3 veya 5 vadede en geç gerçekleşecek arkadaşlar. Ukde her neyse de arkadaşlar sizinle olacağını size müjdeleyebilirim. Çünkü burada böyle çok güzel tertemiz haberiniz de var siz değerli izleyenlerim. Geçmişte her ne olduysa, neye maruz kaldıysanız, geçmişte nasıl bir sıkıntı yaşadıysanız, geçmişinde böyle neyin sıkıntısını yaşadıysanız siz değerli izleyenlerim, ilahi adalete havale etmesiniz. Çok şükür oldu dediğiniz hayırlı haberler önünüze gelmeye başlayacak. Ve burada gerçekten bir sıkıntı yaşamışsınız ama bu haberleri alacaksınız. İnşallah sizin hayrınıza. Çünkü sabredip beklediğiniz her neyse sizin yolunuzda böyle sizin o hanenin üzerinde çok güzel belirleyen böyle bir aşk kartımız da çıkmış arkadaşlar. Hanemize güzel bereket, haneye huzur, haneye bolluk, bereket, aşk, her şey fazlasıyla geliyor siz değerli izleyenlerim. Cesursunuz ve sizi engelleyen ve sizi sınırlayan durumlar her neyse bundan da artık kurtuluyorsunuz. Bakalım. Artık daha fazla sessiz kalmayacaksınız. Daha fazla kimsenin de böyle sizin hakkınızda da konuştuklarına tamam demeyeceksiniz. Bir savaş halinde olacaksınız. Alttan almayacaksınız. Elinizi masaya koyacaksınız. Karşınızda böyle toplu elmacık kemikleri tontiş biri var. Böyle yanakları dolgun, biraz böyle Sözünü geçirmek isteyen biri var. Kıskanan, özleyen biri var arkadaşlar. Bu kişi haddini bildiriyorsunuz bu kişiye karşı. Evet, buna haddini bildirmeniz gerekiyor. Bakın zaten cesaretli de olacaksınız. Tempolu bir zaman, tempolu bir döneme gireceksiniz. Burada böyle işle ilgili bir anahtar beklediğinizi de görüyorum. Sürekli böyle zihninizi meşgul eden durumlar var. Ama bunlardan şifalanacaksınız. Özellikle B, T, R, O harfleri arkadaşlar. Anahtarla ilgili bir beklentiniz var. İki kişiyle ilgili bir problem var. Bu ikili vade içerisinde çözülecek olduğunda size müjdeleyebilirim. Bakın mahkeme kartımız da var. İnşallah o huzuru da, o bolluğu da, o bereketi de bu yakın zaman içerisinde tez vakitte yakalarsınız. Amin diyen dilleriniz dert görmesin inşallah. Dilerim ki her şey gönlünüzce olsun. Bu kartımız çok güzel arkadaşlar. Joker. Aklınızdaki kişi olabilir, evliliğinizde olabilir. Yani tuttuğunuz niyetteki kişiyle ilgili olabilir. Gel git de yani bu kişiyle ilgili bir haber bekliyorsunuz. Bir denge problemi var. Geleceğe dair beklentileri var. Ama bu beklentilerin önünde hep bir sıkıntı olduğunu görüyorum. Ve uzun süredir böyle bu sıkıntının devam ettiğini ve bu kişiyle iletişim konularında haber alamadığını veya da böyle hani nasıl diyeyim mesaj yazıyorsunuzdur, mesajlarınıza cevap vermiyordur ya da mesajlarınızı görmezden geliyordur ya da geç dönüyordur bilmiyorum ama bu kişinin beklentileriyle ilgili sıkıntılarının olduğunu görüyorum. Bir şekilde bu kişi size böyle bir duvar mesafe örmüş, iletişiminiz kesik kesik, yani aralıklı aralıklı haber gelsin diye bekliyorsunuz ama böyle karşı tarafın tamamen böyle isteğiyle oluşmuş bir durum bu. İsteğiyle oluşmuş çünkü kendi dünyasında aslında böyle bir yılanınız var, bir bakın kötü enerji var. Siz değerli izleyenlerim. Kişinin enerjisi bana o yılan, bu köpeğimizin çıkması da arkadaşlar. Yani burada siz değerli izleyenlerim, araya giren böyle kötü nefesli insanlar olabilir, kötü düşünceli insanlar olabilir, onu dolduruşa getiren insanlar olabilir. Eşiniz, aklınızdaki kişiniz siz değerli, aklınızdaki kişi siz değerli izleyenlerim. Böyle bir durum söz konusu olabilir siz değerli izleyenlerim. Biraz böyle şöyle bir bakalım.
Şimdi siz değerli izleyenlerim, bir yılanın oyunu var ama onun tarafından, çünkü neden biliyor musunuz? Çok net söylemek istiyorum. Bu yılan böyle bakın hakimiyeti eline almak istiyor ama ya ailesi ya geçmiş tarafından ya ailesi kendi tarafından birisiyle olsun istiyor. Sürekli onun beynine bizim taraftır, bizim kültürdür. Hani derler ya bizim yöremizi biliyor, bizim örfümüzü, adetimizi biliyor diye böyle sivri dilli bir yılan var. Ve bu kişi Y harfi olabilir arkadaşlar. A harfi de olabilir. Yani bir türlü sizinle olmasını izin vermiyor. Yani kendi tarafı olmuş olursa ne olacak? Çok böyle bencilce bir yaklaşım sağlıyor. Rabbim de onun kalbini hidayet versin arkadaşlar. Aslında birbirinizi çok seviyorsunuz. Aslında yıldızlarınız çok uyumlu. Bakın bakışmalar çok güzel. Onun beklentileri var. Sıkıntı yaptığı böyle karnı şişmiş. Bu sivri dilli yılanlardan korkmuş. Ama bu süre her neyse konuyla ilgili bir gelişme olabileceğini sizlere söyleyebilirim. Güzel bir gelişme gibi görünüyor arkadaşlar. Aslında yavaş yavaş da size gelmeye başlayacak bu kişi, aklınızdaki bu kişi. Eğer evladınızdır, belki eski eşinizdir, sevgilinizdir bilemiyorum ama ex partner de olabilir. Ama buradaki durum gerçekten sizi üzdüğü kadar o da çok üzülüyor. Sonuçta burada bir şeyler karşılıklı olmaya başlamış. Yani burada paylaşımlar, fedakarlıklar, bir kısmınız tamam ihanete, bir kısmınız yalanı, bir kısmınız dolanı, bir kısmınız da şeytanlığı da görmüşsünüz ama bir kısmınız da gerçekten seve seve böyle canınız yana yana bu yılancıklar yüzünden arkadaşlar aranıza sıkıntılar girmiş, aranıza sorun girmiş. Yılanları görüyor musunuz? Bakın hala böyle gözleri her şeyi onun etrafında, onun şeyinde yansımış olduğunu görüyorum siz değerli izleyenlerim. Aslında o da çok işin içinden çıkamamış arkadaşlar. Ne yardan ne serden vazgeçememiş. Böyle ne o tarafa dur diyebiliyor ne size kıyabiliyor. Böyle bir arada kalmış ama tüm faturaları da size kesmiş diyebilirim siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir bakayım. Aa, çok darbe almışsınız ya. O kadar çok darbe almışsınız ki, o kadar çok sıkıntılar çekmişsiniz ki. Şöyle bir 15 gün içerisinde hak ettiklerinizle ilgili hayırlı şanslar elde edeceksiniz. Bakın balığınız elinizde. Aslında ağzınız o kadar yanmış ki karşınıza birileri çıksa ya da birileriyle bir görüşme yapsanız sanki böyle olumsuz sonuçlanıyor. Burada bir anda böyle enerjiler, yani bu enerji her neyse belki biriyle tanışıyorsunuz, bir anda kesiliyor. Belki yeni bir arkadaşlık kuruyorsunuz, bir anda kesiliyor. Bilemiyorum ama Her şeyin böyle burada tamamen sizin yıldızınızdan kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sizin şans yıldızınız çok düşük siz değerli izleyenlerim. Buradaki durum her neyse kendi adıma biraz böyle nazar değdiği için böyle enerjinde çalışma yap derim arkadaşlar. Bunu zaten birçok videolarımda hissettiğimde de sizlere belirtiyorum. Yıldızınızı dengeye soktuğunuz zaman arkadaşlar şans sizden yana olacak siz değerli izleyenlerim. Böyle hangisini kendinize iyi, yakın hissediyorsanız arkadaşlar okuyun. Mesela ben sürekli İhlas Suresini okuyorum. Bilmiyorum neden hep dilimde böyle konuşurken bile İhlas Suresini tekrar ediyorum. Sizin de böyle kendinize iyi gelen, iyi geldiğini düşündüğünüz duanız varsa sürekli onu okuyun. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bazen böyle inanın çok hayırlı sonuçlar alacaksınız. Bir iletişimsizlik olmuş siz değerli izleyenlerim. Siz değerli izleyenlerim, zaten kimin de enerjim tutuyorsa yazıyorlar onlar. Yıldızınız düşük olduğu için bir anda böyle haberler size ulaşmıyor, yollarınıza engel çıkıyor, terslikler, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ama inşallah dördüncü, 5, 4, 5, 7. ayda arkadaşlar bazı şeyleriniz böyle daha netliğe kavuşacak gibi görünüyor. Hayırlı bir gelişme yaşanacak arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Çok güzel böyle özellikle de 6 tane tılsım yıldızımız çıkmış ama şöyle bir 6. ayla da bağlantılı olabilir arkadaşlar. Şöyle bakalım biraz. O işinize karışan şeytanlar <laughs> görüyorsunuz. Aslında çok güzel dualarınız, hacetleriniz, çok güzel işleriniz var ama hep böyle bir iş yerinde bir şeytanınız oluyor. Evliliğinize bir şeytan oluyor, arkadaşlığınıza bir şeytan oluyor, hanede bir şeytan oluyor. Nedense böyle sizi bir çekemeyen taraf var. Eşiniz ya da sevgilinizse bir çatırdama, burada biraz kalplerinin birbirinden uzaklaşmış olduğunu hissediyorum. Burada düzelir mi acaba, boşanacağız, bir karar verilecek mi? Artık gerçekten yoruldum, artık gerçekten kırıldım diyorsunuz ama buradaki durum her neyse evlilikle ilgili çatırdamaya, kalplerin böyle birbirine karşı soğuması ve uzaklaşması, burada olgun ve gerçekten ehli bir kişi sizin aranıza böyle oturacak, birini yanına birini de diğer yanına alıp böyle bir konuşma yapacak. Ama bu kişi gerçekten olgun ve ehli bir kişi. Bu kişi bir erkek olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Biraz böyle göbekli, böyle biraz yaşını almış bir kişi olarak böyle sanki o savaşta olan, o Çözülmeyecek durumu çözecek gibi görünüyor arkadaşlar. Bu konuşmadan sonra gözü kapalı onlar ne derse onu yapacaksınız. Gerçekten birbirinizden çok fazla uzaklaşmış, birbirinizle de zıtlaşmışsınız. Ama bu kişinin konuşması eşinizi kalbini yumuşatacak olduğunu da hissediyorum. Çünkü burada uzun yıllardır evli olan bir çiftimizin arasında bir çatırdama, bir kırgınlık. Bakın kırgınlık orada. Bu durum toparlanacağı zaman o an böyle pireyi deve yapıp mahkemeye kadar taşınmış bir durum var. Aradaki durum toparlanacak arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun mu? Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.